Kıbrıs Türk Kamu Görevlileri Sendikası ile Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası Posta Dairesi'nin Lefkoşa Merkez Şubesi'nde personel eksikliğiyle binanın fiziki durumunun kötü olduğu gerekçesiyle iki günlük grev başlattı. Sendikaların grevine Kamu İşçileri Sendikası da Posta Dairesi'nde bir günlük grev ilan ederek destek verdi. Sendikalar Posta Dairesi Lefkoşa Merkez Şubesi önünde basın toplantısı da düzenledi. Okunan ortak basın açıklamasında sendikaların taleplerinin yerine getirilmeye başlanmaması halinde eylemlerin devam edeceği uyarısında bulunuldu. Açıklamada iki günlük bu eylemimiz bir uyarıdır.
Dostlarım, icraat hükümeti olacağını söyleyerek hükümeti kuran C T P B G ve Ulusal Birlik Partisi hükümeti maalesef icraatlarını sadece hakları, budanan hakları daha da geriye götürmek,
Eylemlerimiz değişik bölge ve değişik iş yerlerinde devam edecektir. Göç yasası, özelleştirme, alım gücümüzün erimesi, yolsuzlukların üzerine gidilmemesi, özel sektörde sendikalaşma, sağlıksız kamu binaları ve personel eksiklikleri giderilene kadar sokakları boş bırakmayacağız denildi. Genel olarak sendikaların taleplerinin yansıtıldığı ortak açıklamada göç yasası olarak isimlendirilen kamu çalışanlarının aylık maaş, ücret ve diğer ödeneklerinin düzenlenmesi yasasının değiştirilmemesi ve özelleştirme yasası altında istihdam edilenler için intibak yasa tasarısının geçirilmesi için muhalefetteyken sendikalarla birlikte eylem yapan partilerin bugün söz konusu yasal düzenlemelerin yapılmaması için direnç gösterdiği savunuldu.
kim bakan olacak, kim müsteşar olacak, kim müdür olacak işini rotasyona bağlayan, hayat pahalılığını bile Gerekiyor. Bakımlı artık eğitime yapılmayan katkılardan ötürü.